Hepinize merhaba laleler sınıfı. Bugün sizlerle parmak kuklası yapacağız. Ben şu şekilde daireleri çizdim kağıdıma. Şimdi kesiyorum. Sizler de evde çok rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Ben arıdan yapmak istedim. Filden yapabilirsiniz, aslan yapabilirsiniz. İstediğiniz hayvanlardan yapabilirsiniz. Daireyi kestikten sonra parmak kuklası olduğu için parmaklarımın buradan geçmesi için iki tane daire çizdim küçük. Onları da kesiyorum. Diğer daireyi kesiyorum şimdi de. Evet. Kestikten sonra kanatlarımı da çizdim. Şu şekilde ikiye katlayıp kesebilir ya da tekli de kesebilirsiniz çocuklar. Şimdi pirit yardımıyla ilk önce arımızın kafasını yapıştırıyorum. Gözlerini yapıştırıyorum. Kanatlarını yapıştırıyorum. Siyah keçeli kalem yardımıyla arının üzerindeki siyah çizgileri çizebilirsiniz çocuklar. Parmak kuklamız hazır olmak üzere. Evet. Şu şekilde de parmağıma geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Hem basit hem de eğlenceli parmak kuklaları yapabilirsiniz. Bay bay.